Her gün sakız çiğnersen ne olur? Birinci gün ilk sakızını ağzına atıyorsun, çiğnemeye başlıyorsun. Tadı güzel, hiçbir şey farklı değil. Sadece sıradan bir sakız. Birinci hafta, her gün 3 ile 4 sakız çiğniyorsun. Çene kasların biraz yorgun hissediyor. Arkadaşların yine mi sakız çiğniyorsun diyor ama umursamıyorsun. Ağzın her zaman ferah. İkinci hafta, çene hatların belirginleşmeye başlıyor. Aynaya bakıyorsun, fark var. Sakız çiğnemek istemsiz bir egzersize dönüşmüş. Çene kasların güçleniyor, yüzün daha keskin duruyor. Birinci ay, sakızsız yapamıyorsun artık. Ağzında sakız yoksa kendini garip hissediyorsun. Günde 8 ile 10 sakız çiğniyorsun. Dişlerinde hafif bir hassasiyet var. Diş etlerin biraz çekilmiş gibi. Üçüncü ay, çene ekleminde tuhaf sesler çıkmaya başlıyor. Ağzını her açtığında ses geliyor. Baş ağrıları başlıyor, özellikle şakaklarında. Ama çene hatların mükemmel, bırakamıyorsun. Altıncı ay, diş hekimine gidiyorsun. Çene eklem rahatsızlığınız var diyor. Sakız çiğnemekten çeneniz aşırı yıpranmış. Diş minesi incelmiş, hassasiyet artmış. Sert yiyecekleri yiyemiyorsun. Birinci yıl, çenende sürekli ağrı var, geceleri diş gıcırdatıyorsun. Çene kemiğinde dejenerasyon başlamış. Doktor sakız çiğnemeyi bırakmanı söylüyor ama bağımlı olmuşsun. İkinci yıl, artık normal yemek yiyemiyorsun. Çenen kilitlenip açılamıyor bazen. Fizik tedaviye gidiyorsun, ağrı kesiciler içiyorsun. Pişmansın ama çok geç. Basit bir sakız seni bu hale getirdi. Peki sen sakız çiğnemeyi sever misin?